Merhaba arkadaşlar, yeni bir TheTurkishGamers video.
Diyor ya.
Ah, merhaba arkadaşlar, yeni bir TheTurkishGamers videosuna hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Baran var ve yeniden Türk e, Aa, Walking Dead videosu çekiyorum.
Yine de Turkish değil Games diyecekti ya.
Turkish Gamers dedim ya.
Tamam tamam.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Az önce öyle bir fail yaşadık ki <laughs> oyundan attı. <laughs>
Oyun çöktü çöktü.
Ee, acaba nereden başlayacağız ya? Evet, en son ee, şeyde kalmıştık ya. Soruda ben akşam dedim. Gel çıkalım. Sevişelim falan. <laughs> Ak- akşam sefası böyle. Evet, ağaç evden çıkmıştık en son. Evet. Adamın nasıl sığdığı daha önce bilinmiyor.
Now let's stay quiet. We'll head to the front yard and follow the road out of the neighborhood.
Fiziğe karşı bir durum. <laughs> Anladın mı lan bebe?
Okay.
It'll be okay.
He, bu anlamış. Aferin sana bebe.
Stay with me, and we'll move as fast as we can.
Lan başım ağrıyor. Beni bekle lan. Hayvan bir de koşuyor.
Ya yardırdı gitti.
<laughs> Bekle lan, vallahi sikeceğim, dur. Dur dur sikeceğim. Gel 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 gel. <laughs> Gece gece sapıklık yapıyorsun. İçeri girmek istiyorum. Ay girilmiyor. Gel içeri geçelim. Gel çöpte sevişelim. <laughs> O ne lan? Polis arabasında ışık geliyor. Evet. İşte az sonra böyle bir zombi faciası yaşayacağız kesin. Gelin beni sikin.
Abi ama ben sana sabahçık dedim.
Götümü tırmalayın benim. Oha. Biri ateş etti lan.
Are we going to die?
Hadi let's go.
No, I'm sorry.
I... I...
Stay down! Georgia State Patrol!
Dude, he won't listen to that.
Okay!
Zombi değilim lan, ne vuruyorsun?
Oh shit, you're not one of those things.
Oğlum bir beynimin yaşadığına bak ya.
Neither of us are. Oh, damn, you've got a little girl.
We're sorry about that. Well, I'm not sorry about
Yo, küçük değil ya.
It's Officer Mitchell.
Evet.
My name's Sean. Sean Green.
Sean.
This is Andre.
Sean ne lan?
Officer Mitchell.
Did you see any of those things? One of them just got a weird shape.
Sean ismi bir yerde hatırlıyor musun sen?
Heh. Başka ne diyebilirdim yani?
I, I just saw a girl inside that house.
Nah, it wasn't him. Oh shit.
<laughs> Deli sandılar ya, deli sandılar.
You hurt your leg pretty bad. Look, help us find the thing that got our buddy, and we'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety. He should be able to fix your leg up too.
I'm not her dad.
Ee, hiçbir zombi çıkmadı. Nasıl götümüz tırmanacak?
A neighbor.
Sen anlamazsın zaten.
Her parents are out of town.
Aile bireyi böyle. <laughs> Kuzenimin torununun oğlu.
Whoever you are, let's get a move on.
Kuzeninin torununun oğlu.
Aslında bebek değil. <laughs>
O zaman senin yaşamaman gerekiyor biliyorsun.
It's Chet!
O chat.
Aha zombi.
O chat dedi ya.
Let's go! Get to my car!
Of şişman.
Go!
<laughs>
<laughs> Oh, yesin seni. Vur vur. Vursana mal. Mal.
Kaçın kaçın kaçın.
S S S S. Süper oldu. S S S S S S S. Essene mal.
Ar- arabaya yazık lan.
Mal. Oğlum aksiyon işte. İnsan bir çarpardı. İnsan mısın oğlum sen?
Ateş bile etmedi ya.
En azından dokunurdu lan. <laughs> Zombi dibinden geçti arabanın. Bir dokun. E bir arada mesafe olsun biraz.
Ben olsam kapıyı açardım, suratına çarpardım yani.
Kabuk kö göçerdi amına koyayım. <laughs> yüz kilodan fazla birisi yani. Adam, o kadın var ya, gerçek hayatta bile zombi gibi yiyor. dokuz zombi.
Abi keşke sabah yola çıksaydım.
Diyor ki ya.
Say hi to your dad for me.
Biraz aksiyon falan yaşayacağım.
Yeah. I'm sorry, Sean.
Gidiyor mu amına koyayım, biz burada yaşayamayız.
Chet was a good dude.
One of the best.
Üç kişiyiz ve kocaman bir evde yaşayacağız.
Take care of you two.
Gel besik. Arada bir kız var lan. <laughs> Oh, içeri girdi.
Thank God you're okay.
Ha, adam abi biz içeri girdik sandım.
It'd be bad here, too.
<laughs> Adam dışarı çıkıyor, biz içerideyiz sanıyorum.
Been quiet as usual the past couple days. Old Brecken down the way thinks his mare's gone lame, but that ain't nothing new.
Biz yokuz değil mi lan?
I ran into Andre outside of Atlanta, and, uh, Chet, he got
Bizi ışınladılar. Bizi kaçırdılar. <laughs> Bizi yiyorlar.
No, you're kidding.
Biz varız ama aslında yokuz.
Those things got him.
Biz aslında burada yokuz.
Dad, I don't know what's going on.
I'm sorry, Sean.
Ben hemen geliyorum.
You've brought some guests.
Heh. Güle güle. He, ne diyor?
We just need a little help.
Evet, birazcık. Her, her şeyden little alıyoruz, evet.
Won't stay long.
Good.
Her şeyden little.
You're welcome to stay here for the night.
Little.
I don't run a bed and breakfast.
Birazcık aldıktan sonra bir şey kalmaz.
So it's just you and your daughter then.
Her şeyden deyince biraz ayıp oluyor. Ayıp oluyor ne ya?
Oh, not his daughter. He was her neighbor.
Sapık oluyor.
Honey, do you know this man?
<laughs> Lan direkt kızla ilişkiye girdin değil mi lan?
Yes.
Direkt kızla ilişkiye girdin değil mi lan?
Okay, then. Well, looks like you hurt your leg pretty bad there.
He, şimdi mi aklına geldi?
It's not doing so good.
Şimdi mi aklına geldi lan?
I can help you out. Sean, run on in and check on your sister. You take a seat up on the porch and I'll go see what I have.
Kıza bakarken gördü sadece.
Biz burada yiyoruz amına koyayım. Bir şey soracağım. Üç erkek bir kız mı? Hem de küçük, tamam.
Let's have a look.
Üç kişinin dayayacağı üç yer var da yani.
Yeah, this is swollen to hell.
Aslında dört tane de. Hatta ben <laughs>
It hurts like hell.
Yeah, it does.
Saysana. <laughs>
What did you say your name was?
sayayım. Ee, ağız. Şimdi ilk başta ağız.
I did.
Am.
Well, now's the time.
Göt. Meme arası. Bir de göbek
It's Lee.
Nice to meet you, Lee.
deliği.
I'm Hershel Greene.
<laughs> Kulak delikleriyle beraber yedi.
Göbek deliği saçma bence.
How'd this happen?
Burun delikleriyle beraber dokuz. <laughs>
Car accident.
Çok güzel.
That's so. Where were you headed before the car accident?
Home.
Where's home?
<laughs> Hapishaneye gidiyoruz ama oh home diyoruz.
I love it, man.
Çok güzel.
Hit guy. One of those things you've been hearing about.
Hapishane benim.
On the road.
Who were you with, the girl?
Çekirdek mi çitliyor lan?
Fıstık yiyor.
I was with a police officer. He was giving me a ride.
Mikrofonu sessizleştireyim mi?
Yok.
Awful nice of him.
Susturayım ben.
I'm an awful nice guy.
Yok yok, gel lan gel.
House is full up with mine. We got another displaced family of three sleeping in the barn.
Aç aç. Sorun olmaz.
You and your daughter are welcome to rest there.
Dibinde yeme ama.
I didn't catch your name, darling.
Vallahi sonra kızı ben yerim ha.
Um, Clementine.
Can't imagine what you've been through, Clementine.
I'm looking after her until we uh, find the parent.
Clementine. Ama gerçekten güzel isimmiş. Hayatımda böyle bir isim yok.
Hey, Dad, so I'm thinking, first thing tomorrow, we gotta reinforce the fence around the farm.
Hayatımda böyle bir isim yok.
With what happened to your friend, that's not a bad idea.
Ha, burası şey mi yani? Tarla burası mıydı?
Evet.
Çok güzel. Burada ya bir sene burada yaşayacağız.
Smells like
Adamlar en fazla beş bölüm sürer diyor.
Manure.
Sanırım yarım saat yarım saat.
manure?
Biz yirmi dakika çekiyoruz.
Like when a horse plops?
Just like that.
I miss my mom and dad.
I bet, Clem.
How far is Savannah?
Savannah, o kim lan?
Pretty far.
Oh, okay.
Kız direkt kafaya girdi lan. Oğlum battaniye. Oh şimdi şimdi bunlar zombiler gelecek bize sikecek. Kesin kesin. İlk başta bizim adamı sikecek. Sikiyorlar. Yok. Tamam. Zombiler size de küstüm lan. Size de küstüm amına koyayım. Ya şimdi daha fazla küfür ediyorum. Güzel. Loading ekranı. Oğlum dakikadan dakikaya loading ekranı geliyor lan.
Hey, get up.
Half-Life ol- oynasam daha iyi ya.
I'm itchy.
Ay itchy.
Well, you slept in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair.
Abi yalnız siz ne ara içeri geldiniz?
I bet Daddy scared them all away, huh?
Ne?
I'm, uh, not her dad.
Siz dışarıda uyumamış mıydınız?
Name's Lee.
Yo, içeride uyuduk biz.
I'm Ken.
We're in the middle of a fence. There's a tractor and everything.
We better get going, or we won't hear the end of it.
Ne dedi lan? <laughs> Çeviremedim ya.
That's my boy, Ken Junior We call him Gecko.
Bir şey soracağım, bizim karnımız hiç acıkmıyor mu?
Bilmiyorum.
Ne doku lan?
Yeah, nothing bothers him. Like water off a duck's back, you know?
<laughs> Oğlum fucking duck değil lan bu.
That's a valuable trait lately.
No kidding.
Aa, başım gerçekten çok ağrıyor ya.
Frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers.
Dad!
But he makes up for it with enthusiasm.
Hey, e ben amı.
The word is you were on your way to Macon.
My family's from there.
Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to.
Hiç hareket etmedik şu ana kadar. Çok güzel bir şey lan.
I'll see what the girl would like.
Ah, gotta consult the missus. I understand. Honey, Duck, this is Lee. And, uh, what's the girl's name?
Clementine.
Clementine.
That is a very pretty name.
Söyleyeyim. O Duck sanırım çocuk.
Well, we should get to work. We've also got to fence some deer out front, so the faster we get this fence up,
Çocukla çocuk ilişkiye girecek mi lan? Ay
Aynen ha, onu geçirdim
the better.
kız, kız erkeğe baktı.
aklımdan.
Fence.
Kız erkeğe baktı.
Yeah?
Gerisi facia.
Well, I need a good foreman. You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break.
Yanında o kadar sana bir saattir sana yardım ediyoruz.
The tractor? Cool!
Duck and I will help too.
Sen sadece götünü mü kaşıyorsun ya? Of ya. İnsan bir bize bakar.
I can keep an eye on your little girl here on the porch. We can visit.
Tipini sikeyim. Sen süpürge amına koyayım. Yani ha, hareket edebiliyorum. Evet. Parti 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 parti.
You have such pretty hair.
It gets lots of tangles.
Ben tanıyorum mu lan? Fare yok bir kere. Fare yok. Dur ay adama dayayacağım dur.
Pandik at.
Dur. <laughs> Adamın arkasına geçemiyorum. Oha. <laughs> Hiç giremiyorum. Abicim tamam tamam. İstemediğini anladım. İstemediğini anladım da.
Hey there, Kenny.
Böyle de çok fena lag oluyor ya. Heh, yardıma ihtiyacın var mı pampa?
Need any help?
No, I think I got it. Do you need any help?
What?
What do you mean?
I mean, in taking care of that little girl. You know what you're doing? You got kids of your own?
Amına koyayım sanki sevgilimiz falan var.
I think I've got it handled okay. Long as I keep her safe, I think I'm doing all right.
Ben bu adamdan nefret etmeye başladım.
With those things out there, maybe, sure that's enough. But you gotta ask yourself if you're the type of guy who can do better than that if her parents don't show up.
Ama az bıyığa baksana lan.
Ha?
Bıyığı bak, bıyığa baksana az.
I'll keep that in mind.
Adam geometriye sarmış yani.
How's your son doing?
Good, I think. Katya's got a sister up in Memphis.
İlk başta böyle dikdörtgen,
They were coming back
Berk.
oradan
Bak
from visiting her.
aşağı doğru üçgen.
At the gas station, and some guy grabbed him.
bir, bir tarafta o küçük kız, bir tarafta bu adam, bir tarafta da süpürge gibi kadın, diğer tarafta da işte sarışın, işte tam senlik bir kız.
I thought he was kidnapped. I was on the fucker in about two seconds. Christ. Just lucky I was there. We saw a lot of bodies before we stumbled upon Hershel's.
Hangisini kurtarırsın?
But we're a tough family, Lee.
Ne? Sarışını kurtarırım yani.
Ain't nothing gonna faze us.
Ha?
Sarışını kurtarırım.
So what's your family's plan?
Get back on down to Lauderdale and let this mess get sorted out.
Sen geleceği biliyor musun şu an?
Government will start handing out shots and the National Guard will do its thing.
Hayır.
On the odd chance things got too bad, we could hop on my boat, I guess.
Onun için sordu değil mi lan?
Hayır.
You've got a boat.
Bir şey söyleyeceğim, bunların hepsini zombi yiyecek yani.
I'm a commercial fisherman, catching mackerel, dolphin, whatever's biting and
Yo.
Öyle bir şey olmaz ki lan.
paying. Katya wouldn't be wild about it, but the boat's not that bad.
Ya bir ara seçim yapmak zorunda kalıyorsun. Bir çocuk bir de işte hani şu
See you.
Spoiler verme.
çocuk vardı ya o süpürge gibi kadının yanında.
He. Aa, o bebe. Ha. Traktör. Traktörün üstünde çocuk. Boşa mı al? Çocuk boşa alma. Çocuk. <laughs> Çocuk yapma çocuk. Çocuk. Oha, ışınlandık lan. Çocuk. Çocuk gel. Sikeceğim seni. Şu an fareyi göremiyorum. Çok güzel bir şey. Sadece el sallıyoruz. <laughs> Konuşmaya bak amına koyayım.
You know how to drive it?
El sallayarak.
Sure don't. Give you a hell of a critique of the U S Farm Bill, though.
I'm good.
Vallahi mı lan?
How you doing, Duck?
Konuşalım.
Good. I'm gonna drive the tractor.
Hayır burası orası.
I'm the foreman.
Ben hatırladım.
Lift with your back, Sean.
Ya, ya şu soldaki adamı kurtaracaksın az sonra ya da şu sağdaki çocuğu.
En sonunda öyle bir spoiler. Yok ya, ben adamı kurtarırım. Çünkü yani bir bebeden ne hayır gelir bize.
Really?
Merhaba. Bir ele ihtiyacım var mı?
Need a hand?
Kesin vereyim.
That'd be great. If you could cut those two bys to length, that'd sure speed things up.
İşe yaramıyor benimki. Kalitesi düşük. Tahta mı keseceğiz? Güzel.
My dad doesn't know how bad it is.
Tabii ki de sohbetli.
No, it doesn't.
Sohbette tahta kesiyoruz. <laughs>
I saw a guy in Atlanta kill a kid. A boy. Just shot him right in the face.
Ah, şu an bacağım var. Bütün olay çok hızlı geçiyor ya. Ya ya deme deme deme.
He didn't even hesitate.
Bir şey diyemedim, lanet olsun. Özür dilerim abi.
They just turned and put the barrel of the gun right between the kid's eyes.
<laughs> Özür dilerim. Zaman tükendi abi, özür dilerim.
Trigger. You don't see things like that. It's not like in the movies.
They don't fall like you think.
Dalga mı geçiyorsun? E, dalga mı geçiyor şu an?
You have to do it?
Başka bir şey demiyorum.
Do what?
Kill. Have you had to off one yet?
Oh, uh, I had to shoot one.
I could shoot one, maybe, if it were far away.
İki tane desek daha iyi çünkü <laughs> adamı taramalı o o o kıza bak.
I'm just glad we're getting this fence built. I just want to keep the family safe and thinks inviting people in is a bigger threat than whatever's out there.
O bayana yani taramalıyla tarasak daha iyiydi. Bayan diyorum yani.
How about yours? How's your family?
My brother and parents are in Macon. I hope.
Oh man, I hope so too.
Daha adamı tanımadan laf atıyor.
Maybe it's not too bad there.
<laughs>
That's probably all I need cut for now.
E biz nereden biliyoruz bunların dost olduğunu?
Thanks.
Ya bizi sikecekler.
I'm sorry I was
Zaten zombiler onlardan birini
Sus!
Thanks. I appreciate it.
Yukarıdan zombi mi gelecek amına koyayım? Minecraft fiziği diye bir şey yok bunda.
Anyway, when you see my dad around, he might want some help in the barn.
Adam içeri kaçtı. Koş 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 koş. Bizim yaşlı dede. Dede! Oha! Bu daha da fazla ışınlanmaydı. Söylemiş olayım. <laughs> Uçuyor adam ya. Adam sabri. Ha, baktık. He, bir bok olmadı.
How'd you get out of Atlanta?
Atlanta mı? Tabii ki de.
On foot. I headed south and hoofed it out of there.
yürüyerek.
It's a long walk.
Tabii ki oğlum.
Uh, his farm's a nice plot of land.
Huh. Had you told me twenty years ago, I'd still
Bütün zombiler bizi yiyecek.